Herkese iyi akşamlar, merhaba. Annem yok şimdi, ben varım. Birlikte poğaça yapacağız. Çok beğenmiştiniz görüntüsünü. Lezzetini de bayılacaksınız. Annem hamur işini yani çok sevmiyor, biliyorsunuz, söylüyor da sizlere. Ama bayıldı resmen, bayağı yedik yani. İşte, annem de bahçeye indi ot falan yolmaya. <laughs> Gerçekten çok yoruluyor. Yani beni tek başıma bıraktı sizlerle. Ben de biraz heyecanlıyım. Özür diliyorum şimdiden. Heyecanımı <laughs> Evet. Hadi geçelim sizlerle poğaça yapmaya o zaman. <laughs> Sever bu sever kızım. <laughs> Hadi. Evet. 2 bardak sıcak su. Sütler soğuk olacak. Çünkü sütler soğuk olacak. O da 2 bardak. Yani toplamda 4 bardak sıvımız olacak. Süt 400 milim süt, 400 milim su. Yani 2 bardak süt, 2 bardak su. 2 paket maya, yaş maya. Evet, şimdi sütümüzü, suyumuzu, yaş mayamızı koyduk. 8 yemek kaşığı şeker koyacağım. Gözünüze çok koyu gelebilir. Ben bunu yani bir ölçek daha arttırarak yaptım. Normalde bir bardak süt, bir bardak su kullanıyorum. Kafanız karışmasın. Ben bunu yaptığım şekilde anlatacağım. Siz indirebilirsiniz. Kendiniz ayarlayabilirsiniz o şeyini. Evet, ben buna şu anda 2 bardak süt, 2 bardak su, 200 milim bardaklar, 2 paket yaş maya ve 8 yemek kaşığı şeker kullandım. Streçle 10 dakika bekleteceğiz bu şekilde. Annem yok ya. Nereye gitti bu kadın? Neredesin ya?
Ot yoluyor, ot yoluyor.
Allah Allah.
Ah bacakları ayrılası şimdi. Kendin söyle kendini şey.
Benim number nerede?
Ne?
Telefonum yok.
Senin telefonun
Dakika tutacaktım.
Yavuz'da olabilir mi?
Ha evet.
Bak kuzum uyuyor. Uyusun da büyüsün, uyusun da büyüsün.
Ütü buldu da bir de çizgi yapacakmışım. Beni çizdiği yetmiyor sanki. Ütüledim ne yani yetmiyor.
Tek çizgi mi, çift çizgi mi?
Çift çizgi. <laughs> Yeter.
<gasps> Ha, yerim. Yes baby.
Tamam işte.
<laughs> Oldu oldu.
Hı.
Böyle burayı çamaşırlık olarak kullanabilirsin aslında.
Aynen.
Niye olmasın?
Aynen. Adam üşengeç bak gömleğin düğmesini bile açmamış çıkartırken ya. Kafam sığsın yeter demiş.
Sen işi bilmiyorsun. Şöyle koy bas geç.
Ama ilik yerleri kalıyor ya. Ay ben beyime önem veririm. Öyle buruşuk yer <laughs> kalmasın. Dur ay, açtık derik. Neyse açayım açayım. İnsanlık bende kalsın.
Aç aç.
Bunun da düğmeleri gerçekten nasılmış ya? Sıkı olduğu için çözmedi muhtemelen.
Olabilir. Bir daha tekrar uğraşmayayım diye.
Neyse söylerim de yeri sürünmüyor değil mi?
<laughs> Anacığım sen yorulma, ben yaparım.
Evet, sen de yoruluyorsun.
Oh vallahi bir daha şey olursa erkek olarak geleceğim. Ne kadar rahat ya.
Ya adam gelir gelmez
Ütüsü hazır, çamaşır yıkanıyor, yemek. He, oh.
gömlek ütüle. Yok onu ütüle. Geliyor benim kafamı ütülüyor önce.
Çamaşır, çamaşır, çamaşır. Bir dünya çamaşır vallahi.
Vallahi ya. Bitmiyor.
Biz de işe gidek. Çamaşır mamaşırı makine yıkasın tek başına.
Eniştenizi görmek istiyor musunuz? Dur yavrum az. Ama Allah için yakışıklı enişteniz bak. Bak. Düğme gözlü yine. <laughs> Yok şöyle. Ay bak ne kadar yakışıklı adam. Ay canım benim. Vay hıyarım var. Yakışıklı değil mi? Haksız mıyım? Yakışıklı yakışıklı. Ay canım benim. Güle güle giy yavrum. Hadi dur sen burada. Vallahi biz bugün Özlem gömlek tarifi mi verdik? Poğaça tarifi mi verdik belli değil.
Karıştı. Ben zaten biraz heyecanlandım.
Bu ne ya?
Şey yaptım ama yine açıklama kısmına tam tarifi yazarız.
Bu ne ya?
Değil mi?
Olabilir aynen.
Evet.
Sen uğraşırsın o işle.
Çünkü ben uğraşırım. Ne yapayım? Biraz heyecanlandım.
Ay.
Annem milim dedi. Ben bardak hesabı kafam o yüzden şey oldu.
Küçük paket var ya, süt paketi. Ondan 200 mil ya o.
İşte 2 bardak oluyor aşkım.
Ha, tamam işte ya, ne bileyim ben.
Yani normal su bardağı.
Pardon işine karıştığım için dolayı.
Benim kafada hemen karışıyor. <laughs> Evet, strecimizi açalım.
Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Görüyorsunuz nasıl kabarmış puf. Şimdi bir bardak yağımı döküyorum. Bir bardak daha dökeceğim. İkinci bardak yağımızı döküyoruz. Şimdi yumurtalarımızı koyacağız. Allah. Ördek yumurtası sert kırılıyor biraz sanırım. Ördek yumurtası. Evet, iki tanesini de sarısını ayarlayacağım. Ayıracağım. Şu şekilde. Aklarından arınsın. <laughs> Bize sarısı lazım iki tane. Sarısını koyduk. Şimdi ikinci sarıyı ayırıyoruz. 2 bardak yağımızı eklemiştik. Şimdi 2 yumurta sarısı, 4 yumurta akı oldu burada. Onları da ekliyoruz. 2 sarısını ayırmıştık. Evet, yağını ve yumurtalarını koydum. Karıştırıyorum. Biraz kafanız karıştı <laughs> biliyorum. Çünkü heyecan yaptım. Aslında heyecan yapacak bir şey yok ama tabii açıklama kısmını daha detaylı yazacağım. Oradan artık bakarsınız. Şimdi ben bunu 14 bardak <laughs> un koyacağım. Hep ölçülerim bu su bardağıyla, yani bu su bardağı 200 milim. Evet, 3 tatlı kaşığı tuz atacağım. Evet, tuzumu koydum. Üstüne 10 bardak un var şu an burada. 4 bardağı da biraz daha yoğurduktan sonra ekleyeceğim. Bakın, şurayı da görüyor musun? <laughs> Böyle puf puf olacak.
Harika.
Evet. Şimdi 40-50 dakika dinlenmeye bırakacağız. Evet. Gel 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 gel.
Oo.
Ben.
Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Biraz daha yaklaş. Yaklaş yaklaş bak. Çok süper oldu. Harika oldu.
Vay vay vay. Havasını indiriyoruz. Çok havalanmış bu. Niye havalandıysa?
Havam havalanırsın.
Allah Allah.
Aman düşer yuvarlanırsın.
Düşer yuvarlanırsın.
Dinlen diye ben seni bıraktım. Ne bu havalar ya?
Havam kocaya gitme. Belki bana, belki bana kalırsın.
Oh oh. Tam. Evet.
Mustafa mısır kafa niye sıçradın bizim dama?
Ettiğimizin tahta senin damı mı? Söyle senin karın mı?
Şöyle koparmadan hamuru elimizin içinde alıyoruz.
Dın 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 dın.
Evet harika.
Ana ana dedi.
Biraz elime yapıştı mı olsun. Yuvarlayacağız.
Hoppa. Nerede kız?
Ana ana dedi Mustafa. Poğaça dedi yap dedi.
Ne yapıyorsun sen?
Yiyeyim dedi.
Yes.
Sen ne
Oğlum dedim ben dedim un yok dedim. Poğaça dedim yapamam dedim. Ana ana dedi un gelecek dedi.
Anam yapıştı.
<laughs> Buradan buradan dedi.
İyi.
<laughs>
İyi. Nerede?
Anne.
Nerede? Sen ne diyorsun? Sen ne dedin?
Getir getir. Ağzını
Sen ne diyorsun?
Boyları eşit olsun. Sen neredesin dayı de?
Allah'ım dayı dadise.
Kaçıp kaçıp duruyorsun de.
Dadise. Baksana bak.
Beni de gezdirmiyorsun de.
Ağzı varmış da ağlıyor. Allah'ım. Sevoş. Sevoş.
Bunu biz tavuk yumurtası değil de ördek yumurtasından yaptık.
Allah'ım.
Annem öyle daha lezzetli olur dedi.
Evet, ördek yumurtasıyla hamur işleri inanılmaz güzel oluyor. Biz de yedikten sonra
Ana, dur kız.
Au.
bak bak yapacağız.
Bak bak.
<laughs> Ne güzel olmuş bak bak diyeceğiz.
Bak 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 bak.
Allah'ım
Hepsinin aynı boyda olmasına özen
Hah.
dereden tuttum cücük, ağzı
gösteriyorum tabi.
Ağzı
Biraz büyük oldu.
burnu küçücük.
burnu küçücük.
Dereden tuttum cücük, ağzı burnu küçücük.
Evet, sanatçılarımız şarkı söylüyor.
Ben size gelemiyorum, sen bize gel ezicik.
Hayır anneciğim, sana verdim. Sana verdim. Sana verdim.
Ya pıt etti arkadan.
Hayır.
Etsin.
Anneciğim.
Arkadan pıt etti.
Hı.
Anneciğim hayır bebeğim.
Pırt oradan oluyor zaten yavrum.
Ha.
Lütfen.
Başka yerden olmuyor. Yavuz şef.
Biraz. Yavuzum. Yavuzum.
<laughs>
Poğaça düzgün yapın lan.
Vallahi kazma kürek bir kavga gidiyor. <laughs>
Ha.
Hayır sus lan.
Roma'yı da anam yaktı var ya, burayı da ben yakarım ha.
Dedim ki Mustafa Mustafa poğaçalar piştikten sonra bizi parka indir dedim.
Aşkım lütfen elleme bebeğim.
Ondan sonra
Saat olmuş 8-9, nereye ineceksiniz dedim ben de.
diyor ki hadi indireyim şimdi.
Ne 12'ye kadar vakit var.
Dedim daha poğaça yiyecek. Aç aç nereye gidecek?
Aşkım bebeğim.
Poğaça yiyecekler 10, 11, 12.
Tamam aşkım dokunma tamam. Yerim ben onun ellerini. Gel buraya gel. Gel yoğurt yedireyim sana gel.
Hangi ara ineceğiniz dedim yani.
Gel kuzum.
Git annenle yoğurt yedirsin sana.
Gel yavrum. Kuzumun kuzusu gel.
Ay.
Ama Yavuz ben sana verdim yoğurt hamur. Konuşamadım ay. Lütfen anneciğim hadi.
Allah dili varmış da geri atıyor.
Aynı sen gibi aynı.
Allah. Yavuz elini sokmasın diye oraya almak zorundayım. Biraz daha yoğuruyorum çünkü kabarıyor. Aşkım bebeğim al. Al anneciğim. Al bebeğim. Tamam. Git orada oyna aşkım.
O geliyor. Hazır mısın?
Sen de mi yapacaksın? Koş.
Anne. Anne.
Ay dayı salon elinden.
Neyi alayım?
Makas aldı.
Bilmiyor ki neyin olduğunu.
Al al.
Bırakır zaten.
Ağzına götürüyor. Yeme kızımı. Kızımı yeme. Böyle yumuşak bir hamur olacak. Çok ele yapışmıyor. Biraz koparırken yapışıyor. O da olacak, olsun yani.
Evet, hamurumuz hazır.
Evet.
Şöyle gösterelim.
İlk önce gösterelim.
Şöyle.
Böyle. <laughs> Oldu mu? Evet, 20 dakikada böyle dinlenecek. Ondan sonra fırında.
Hı. Tamam, tamam, tamam. Biraz duygusal anlar oldu. Heh.
Evet. Tamam aşkım, sen birazdan sür, tamam mı? Diğerlerine sür.
Ne oldu yavrum? Hık tuttu seni. Evet,
Bunu.
Tamam, ışık kapatma aşkım.
poğaçalar pufidik pufidik kabarmış gördüğünüz gibi harika.
Şöyle gel. Evet.
Anne ben de
Ay canım kızım benim.
Canım annem.
Şimdi bana İtaneler.
Oy, oy.
Ne yapalım biz böyle.
İki. Anne.
Arada duygusallaşıyoruz.
Annem.
Evet.
Annem bana ver onu.
Yapacak bir şey yok.
Kardeş,
Aşkım diğerine
Annem.
kardeş sevgisi.
işte kardeş sevgisi başka, anne sevgisi başka.
Hadi. Hadi be.
Ya.
Bunu.
Aşkım bebeğim biraz da sen yap, tamam mı annem? Tamam dur. Heh, tut bakalım.
Tamam.
İlk sen tut, ben seni yönlendireceğim.
Hı.
Işık kapatıyorsunuz. Evet, oğluşumdan yapıyoruz. Çok tatlı olacak bunlar.
Anne bana.
Dur aşkım dur. Şöyle dönder. Heh, biraz da. Bıcık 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 aş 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 yerim ben sizi. Bastırmamak lazım annem.
Allah'ım elleri varmış da poğaça yaparmış ya Rabbim.
Çok bastırma aşkım.
Heh.
Hava sinmesin. Hava siniyor tabii canım.
Havası.
Sevoş yapıyor bunları, Sevoş.
Oh bıdık bıdık.
Aşkım, aşk, aşk böceğim, aşk böceğim.
Dur aşkım.
Lord ben de attım.
Heh.
Aşkım evet, anneannesi Yavuz yaptı.
Evet.
Dur anneciğim, ben bunu bir daha yumurtaya batırayım.
Heh. Tamam.
Ya.
Dur yumurtaya batıralım. Dur tamam bekle.
Bak.
Bekle.
Tamam, tamam, Tamam kuzum.
Tamam. Dur bekle bebeğim.
Balat.
Dur aşkım.
Balat beni.
Tamam anneciğim. Tamam bıraktım, hadi bıraktım.
Balat beni.
Şunu yap. Heh, bastır bastır bırak. Öyle değil aşkım, bak böyle böyle. Yavaş anneciğim. Havası gitti.
Özlem o sepettekinden koymadın mı poğaçaya?
Yok.
Niye?
Niye anne sepettekini niye koyacağım ki ya?
Ya koysana
Biraz.
O zaten çok güzel.
yavrum, olur mu öyle poğaça ya?
O hayır, o pişti ya anne ya.
Bak bundan koyacaksın içine yavrum.
O pişmiş pişmiş.
Bak.
O çok güzel pişmiş olmuş o.
Allah'ım baksana sepettekine.
Tamam, o olmuş işte, çok güzel.
Bu mu olmuş?
Evet.
Allah'ım bu çok tatlı olmuş.
Bana da ondan.
Çok ballı ballı.
Heh. Heh.
Tamam.
<laughs>
180 derecede 20 dakika pişecek bu.
Sat.
Hadi bakalım.
Hadi fırına gidiyoruz.
Hadi.
Ana bana at. Ana
Heh.
Allah.
bana at.
Heh.
Ana sana yardım et. Annem.
İşte hayır sıcak. Sen nasıl açacaksın?
Açarım açarım. Kaç yavrum kaç. Heh.
Annem.
Aşkım kaç dur.
Heh.
Allah ayağıma düşürmüş. Kız açılmıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Oo.
Az o kokusu gitsin. Kek taşımıştı ya. Dur. Heh. Ha, bu sepeti de üstüne koyalım da şey yapsın.
Hoppa. Orta katta pişsin, evet.
Hadi bakalım.
Bakalım tekrardan. Tamam.
Şunu da asalım yavrum.
180'de altlı üstlü.
Heh.
Hadi bakalım. Bu pişsin.
Allah'ım, Allah'ım ya Rabbim. Allah'ım gözleri var. Sevdi sepeti, bak durmuyordu.
Hı hı.
<laughs>
Aşkım benim.
Çeksen beni.
Oy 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 oy. Oy. Heh. Bir sepet kızımız var, bir sepet. Sepet sepet. Allah Allah, sepet sepet yumurtamız vardı. Şimdi sepet sepet yavrumuz oldu. Uş.
Tuttum.
Uş.
Ne oldu aşkım?
Bak.
O kelebek kelebek.
Alo.
Ya.
Ay o ne anne? <laughs> Oy.
Ne?
Bir şey uçuyor orada.
Bakayım.
Bilemedim.
Ha, böcektir ya.
Ha şey büyük o. Aha.
Böcektir o, böcektir.
Böcektir böcektir.
Evet. Vallahi Sevoş sevdi burayı Özlem.
Bu
Evet sevdi.
Aynen.
Baksana camdan bakar gibi balkondan bakıyor.
Evet. <laughs> Aynen. Evet.
Bak.
Şey <laughs> kozadan çıkıyor.
Anne ne?
<laughs> Tamam yavrum.
Bak.
Ana böcek. He.
<laughs> Allah ona mı aldık?
Toz böcek.
Ay aşkım. Bismillahirrahmanirrahim. Allah.
Oo.
Yakmayalım.
Evet. Oh harika.
Allah elim yandı.
İki kat yap yavrum. Ha. Oh süper. Hemen üstüne al.
Yalnız şu şeyi de alayım ben.
Al hadi.
Allah gel.
Şimdi oldu. Vay.
Biraz aşağı indir. Evet.
İyi mi?
Evet, çok güzel, harika.
Nasıl?
Süper. Ellerine sağlık yavrum.
Afiyet olsun.
Evet. Evet, poğaçamız hazır.
Evet.
İkinci tepsimizi de atacağız. Video yetişsin diye burada keseceğiz. Desteklerinizi ve like'larınızı bekliyorum, paylaşımlarınızı.
Bekleriz.
Afiyet şeker olsun. Muhakkak deneyin. Aralarda tabii değişik şeyler de çektik. Hani olmadı tekrar isteriz derseniz ilerleyen günlerde yine yaparız canımız istediği zaman.
Evet. Sizden desteklerinizi bekliyoruz.
O zaman sadece poğaçaya odaklanırız.
Evet. Biraz karışık oldu.
Siz evet.
Ben heyecan yaptım çünkü biraz.
Şöyle göster yavrum. Heh.
Şöyle.
Çok güzel oldu gerçekten, pufidik pufidik. Harika. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sevoş da huysuzlaştı biraz. O da annesiyle biraz vakit geçirsin.
Evet. Sever huysuzlandı.
Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, mutlu kalın.
Görünüyor mu?
Harika.